Evet, tarihi şehir merkezinin sokaklarındayız artık. Burası ilk şehrin kurulduğu bölge, surlarla çevrili burası. Baktığınız zaman da bu surları dışarıda gördük zaten. Surları. Şu anda biz surların sur içindeyiz şu anda. Sultanahmet'teyiz. İstanbul'un Sultanahmet'indeyiz. Arada Meryem Ana Kilisesi var. O da Yahya Kilisesi. Şehrin en önemli iki kilisesi diyebilirim. Ee, işte kriptosunda bazı önemli isimlerin de mezarları vesaireleri var. Ee, yan tarafımızda işte bak ben de e, mantıcıyım diyor. Ee, babaannenin fotoğrafını koymuş vesaire. Fotoğraflardan seçebiliyorsunuz. Meydana devam edelim. Orada e, serbest zamanı ve buluşma noktamızı duyuracağım.
L'americano,
Ben biraz daha gezdirmek istiyorum. Biraz daha enerjisi olanlar varsa biraz daha gezdirmek istiyorum ama ben çok acıktım artık, yoruldum. Biraz oturayım, bir an içeyim, yemek yiyeyim. Bana bu kadarı yetti. Ee, diyenler olursa da oradan ayrılmak fırsatı oluyor. Yani sürüklemeyin açı açına.